Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? İfakat, Hatunca ne yapacak? Akın, Ökke intikamını alacak mı? Suna ile Kaya boşandı mı? Sertar, Pelin ve Kaya'nı birlikte bulacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, ifakat hatun çalaya zehir verip zehirleyecek. Akın ökke şahının intikamını almak için Ferit'i tuzağa düşürecek. Suna ile Kaya boşanacak. Sertar Pelin ve Kaya'nı birlikte bulacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalıma abone değilseniz Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.